Evet çaylar geldi.
Yeni tablet deterjanı dozaj filesinin içine koyuyoruz. Dışına değil aman ha içine koyuyoruz. İçine tablet koyuyoruz. Başka bir şey koymuyoruz.
Kanka senin sesinde bugün bir tuhaflık var. Radyo yutmuş gibisin.
Ben iyiyim kanka. Sesimdeki tuhaflık ses tellerimi üşütmemdendir.
Mazhar, deterjan işi ne durumda?
Gayet iyi durumda patron Önder Bey.
Biraz anlat bakalım.
Anlatayım efendim. Bunun adı tablet deterjan. Bunun adı dozaj filesi. Tablet deterjanı dozaj filesinin içine koyuyoruz.
Güzel.
Sonra da çamaşır makinesinin içindeki çamaşırların arasına koyuyoruz. Hepsi bu.
Aferin oğlum Mazhar. Yalnız biraz da anlaşılır şekle sokmakta yarar var. Bizim halkımızın kavrama yeteneği malum. Zaten düzeyi yüksek olsaydı sosyalizm iktidarda olurdu. Bu necip halkımız bizi anlamadı. İnşallah bu dozaj filesini anlar.
Firdevs, sana da öyle geldi mi? Mazhar biraz garipleşti gibi sanki.
Ha, ee, normal ama. Abime o kadar çok yükleniyoruz ki evlen evlen diye. Sinirlenmek de haklı vallahi. Gerçi ben olsam o kadar kızmam. Hatta hiç kızmam. Aksine memnun bile olurum.
Sus bakayım, edepsizliğe başlama gene. Ahlaksız kızlar gibi aklım fikrim bir an önce evlenmekte.
Ama anne bu ahlaksal değil, hormonsal bir durum.
Hormonal sıralamada abin senden önce geliyor. Soyumuzun devam etmesi için abinin evlenmesi gerekiyor, o kadar.
O halde kutsal mücadelemize devam. Bu akşam abime gidip Reyhan'la evlenmesi konusunda bir daha konuşalım.
Evet, bakarsın beklenen mucize bu sefer gerçekleşir de evlenmeyi kabul eder. Belli mi olur?
Evet belli mi olur?
Seninle tatile çıkmanın en keyifli yanı ne biliyor musun bir tanem?
Ne?
İki kişi olmamıza rağmen bir kişi parası ödememiz. Seni göremedikleri için para almıyorlar.
Ya, demek benimle birlikte tatilin en keyifli yanı bu ha?
Tabii ki değil ruhum. Neyse hadi bu güzel tatilin şerefine.
Şerefe.
Aa, e, akşam eve bir uğrayıp bakalım. Asayiş Berkemal mi? Bizim robot durumu iyi idare ediyor mu? Şöyle bir bakarız.
Peki canım.
File ve tablet reklamın en can alıcı iki materyali. O halde bu ikisini çok iyi tanımlayan kelimeler bulmak gerekiyor. File eski bir geleneğimiz, deterjan tableti ise yepyeni bir teknolojimiz.
Ah, aa, şuna bak. Oh, çok güzel, çok güzel. <laughs> Bizim robot çok güzel çalışıyor.
İkisinin mükemmel birleşiminden ortaya ne çıkar? Tertemiz, lekesiz çamaşırlar.
Aa, bravo valla. Bunu ben bile bulamazdım ha.
Aferin sana robot Mazhar.
Teşekkür ederim efendim. Size layık bir robot olmaya çalışıyorum. Güveninizin eseriyim. Demir robot iyi günler diler.
Aşkım biraz eğlenmeye ne dersin?
B- bilmem.
Robot Mazhar, bizi dans edip eğlendirmeni istiyoruz.
Evet, şimdi de biraz evi temizle bakalım.
Hemen temizliyorum efendim. Süpürgesi yoncadan eminem. Süpürgesi yoncadan eminem. Gayet beli inceden oy. Gayet beli inceden oy. Ben seni sana ölürüm Eminem.
Oh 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 iyi, çok güzel. Bu fena fikir değil ha. Ay, kapı çaldı. Gel gel gel. Gel, gel Ruhsar.
Seni sana ölürüm Eminem.
Oğlum gönül, gönüller, sen en iyisi bizi şey yap. Transfere yap.
Karıncadan oy, kapı çalıyor oy.
Valide Sultan geldi.
Hi-ha-ho. Hoş geldiniz.
Cadılığın kitabını yeniden yazan ikili geldi.
Ah ah ah. Evlensen de evinin tozunu alan bir karın olsa fena mı olurdu sanki be evladım?
Abi bir kere evlensen o kadar çok seveceksin ki sürekli hep evlenmek isteyecek.
Sus bakayım sen. Mazhar minik kuşum bak gel bir kerecik evlen. Eğer memnun kalmazsan ondan sonra bir daha da evlenmezsin artık.
Bilim adamları yalvarma ve ısrar etme genlerini bulsalar da sizi hastaneye götürüp bu genlerinizi aldırıp kurtulsam.
Oh oh.
Mazharcığım evladım bak biliyorsun ki Mahmudoğlu soyadının devamı sana bağlı. Yani bizim için evlenmezsen bari bu güzel soyadımızın devamı için evlen be oğlum.
Aman aman soyada bak Mahmudoğlu devam etse ne olacak sanki baklavacı ismi gibi.
Abi beni düşün abi. Senin vereceğin bir evet cevabıyla dünya evinin kapısı bana da açılacak.
Kurtarsa dükkan sizin ama kurtarmıyor ki. Vallahi hiç kusura bakmayın.
Aa, vallahi bravo ruhum bravo maşallah. Tıpkımın aynısını yapmışsın ha. Ben de olsam aynı şekilde konuşurdum.
Eh o zaman biz de tatilimize gönül rahatlığıyla dönebiliriz.
Dönelim ruhlar kraliçem dönelim anasını satayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.